Herkese merhaba. Bugün Ford Capri ile birlikteyim. Biliyorum çok aşina olmadığınız bir araç ama gayet güzel, benim çok hoşuma giden bir araç. Hadi bakalım biraz size Ford Capri'den bahsedeyim. Ford Capri elli iki kilowatt bir batarya kapasitesine sahip ve üç yüz doksan üç kilometre W L T P'ye göre bir karma menzil değeri bizlere veriyor. Aracın tasarımı benim çok hoşuma gitti. Özellikle şu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bu kapıyı kesinlikle bu şekilde bir açıp itip sonrasında da kapatmanızı tavsiye ediyorum size. Hakikaten çok ağır bir kapı yapmışlar. Yani böyle bir zırhlı araç kapısı hissiyatı var. Ayrıca kapattığınızda da çıkan ses efsane. Tok kapı sesi arayanlar için Ford Capri hakikaten çok güzel bir opsiyon olabilir. Hemen aracın da içine şöyle yüzeysel bir bakalım. Gördüğünüz gibi aracın tam bu orta konsolunda çok büyük bir multimedya ekranı var. Orta konsolumuz tamamen piyano bilek kaplı. Karşı tarafta çok küçük bir sürüş ekranı görüyoruz. Gayet güzel bir tasarıma sahip, gelenekselleşmiş bir direksiyonun şu orta kısmı var. Yan kapı işlerimiz bu şekilde. Koltuklarımız deri ve baklava dilimi bir desene sahip. Aracın orta konsolun alt kısmında gördüğünüz gibi bir boşluk var. Ayrıca sizlere Ford Capri'nin geniş bagaj hacminden bahsetmek istiyorum. Otomatik bir bagaj kapağımız var ve gördüğünüz gibi arka tarafta devasa bir kapasite var. Hemen sizin için koltukları da indiriyorum. Koltukları da indirdiğinizde burada neredeyse kamp yapabileceğiniz devasa bir alan oluşmuş oluyor. Dilim döndüğünce kısaca Ford Capri'yi sizlere anlattım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videolar için kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese keyifli sürüşler. Hoşça kalın.